Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan yepyeni görüntüler geldi. Bir Zamanlar Çukurova dizisinden olan bu görüntülerini ben de sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Başarılı oyuncu İbrahim Çelikkol Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Hakan Gümüşoğlu karakterini canlandırıyor. Hilal Altınbilek'le birlikte dizinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Bir İbrahim Çelikkol'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.